Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vakıfbank yurt dışı alışveriş açma nasıl yapılır bunu anlatacağız. Bankanıza ait kredi kartı veya banka kartınızın Türkiye dışındaki internet sitelerinde veya fiziki mağazalarda kullanılabilir hale getirilmesi için bu işlemi yapabilirsiniz. Vakıfbank kartlarınızı yurt dışı alışverişe açmak için izleyebileceğiniz yöntemler şöyle. Mobil uygulaması üzerinden hesabımıza giriş yaptık. En altta tüm işlemler yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada kartlar menüsüne giriyoruz. İlgili kredi veya banka kartınızı seçin. Kredi kartı, bankomat kartı. Biz bankomat kartımızı seçtik. Kart ayarları bölümüne gidiyoruz. E-ticareti aç ya da kapat sekmesi. İnternetten alışverişe kapalı açıyoruz. Tik attık. Bu şekilde hem yurt dışı hem yurt içi alışverişe açmış olduk. Devam diyoruz. Kartımız internetten alışverişe açılsın mı? Onaylama sekmesi. Onayla. İşlemimiz gerçekleşti. Diğer bir yöntem sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki sıfır yedi yüz yirmi dört Vakıfbank müşteri hizmetlerini arayın. Kartınızın yurt dışı alışverişe açılmasını talep edin. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.